Neden düşüp öleceğin yer Kuşadası'ndaki villanın bahçesi olmasın ya? Ha? Aynı Godfather'daki baba gibi neden sen de bahçende torununu kovalarken, kovalamacı oynarken düşüp ölmeyesin ya? Ya senin Marlon Brando'dan neyin eksik? Bak kilolarınız da aynı.
Evet.
Si. GodFather. Baba. Insomma tutto niente, ma mi credo sono fiero, Bahtiyar.
Nasıl?
Efendim?
Conto questo diretto non alto. Senin bu işlere bulaşmanı hiç istemedim Michael. Başka şeyler düşündüm. Senatör Corleone, Vali Corleone ama olmadı. Ailenle mutlu musun Michael? En önemli şey aile. Beni dinle. Anlaşmak için gelen kimse hain olur. Anladın mı? Beni iyice anladın mı? Beni iyice anladığından emin olmak istiyorum Michael. Başından beri Barzini'ydi. Tezyo ile konuş. Güvenlik önlemlerini arttır. Anladın mı?
Anladım.
Güzel. Biraz torununla oynayacağım.
Ahmet iyisin değil mi?